Bir dakika. Ne falan? Ya tamam. Şimdi size ışık yapmayı öğreteceğim. Bakın burada yapmışım. 1, 2, 3, 4 ve bu. Şimdi bu çalışmaz. Bunu böyle yaparsanız hep gece çalışır sadece. Hem de koltuk yapacağım. Böyle. Böyle. Ay. Neden yanlış koyuyor? Ha böyle. İlk yapı böyle. Şimdi ikinci yapı. Bunu şöyle. Şunu şunu. Şöyle. Neden öyle koydum? Ve böyle. Bunu ters koyarsanız ters. Ne oturuyor? Oturma moduyla oturabilirsiniz. Şey. Ya burada bir sürü ışık var. Bir de yaptığım bir tane yapıyı göstereyim. Bir Enderman evi. Çok tatlı duruyor. Kapısına taş da koydum. Böyle. Şurada tilki, şurada kalp, şurada bilgisayar. Burada arkadaşlarımın yaptığı evler. Şu kardeşimin evi. Öyle tatlı köpekler. Bu da onun buksisi.
Köpeklerimizi.
Buksi. Evet.
Bugün
Cike koymuş. Burada iki köpeği var Fenerbahçeli.
ne?
Sonra benim Foxy'nin <laughs> evi var. <laughs> Ay, bunun için çok uğraştım. Değil mi? Şimdi gelelim. İçine doğru gidelim. Burada Foxy var. Foxy yok. İçinde yokmuş. Bulamadım. Yani burada yaptığım <coughs> şunlar var. Böyle. Burada gerizekalı bir araba var. Nasıl? Kim yaptı lan bunu? Buna kim yaptı bunu?
Ben biraz sen yaptın, ben biraz büyüttüm.
En zorlandığım yapı bir bu, bir de Enderman. Bu ikisinde çok zorlandım. Foxy'de daha az zorlandım. Bunun uzunluğunu ayarlamak zordu ve yok doğruymuş. Ha. Bay bay. Bir dahakine şey yapmayı öğreteceğim. Adı neydi lan? Drone. Koltuk var. Televizyon. Koltuk.